Evet bu. Sana göstermek istediğim şey buydu. Bay Hindistan. Bu senin en sevdiğin film. Onunla aramızda hep bir bağ olmuştur. Küçük bir çocukken hep bir bahane uydurup buraya gelirdim. Onun gramofonunu açıp müzik dinlemek için. Çünkü onun çıkardığı yankılı sesi başka hiçbir yerde duyamazdım. Ondan çıkan ses yalnız kulağıma değil, kalbime işler, beni heyecanlandırırdı. Ne dersin Madhu? Sence hala çalışıyor mudur? Madhu, senin kalbin çok temiz. Sen dilersen Allah duanı kabul eder. O zaman çalışır.
Bak şimdi şu saniye takılacak ve takıldı. Madhu? Eskiden de hep tam burada takılırdı. Birkaç kez ard arda çaldıktan sonra artık isyan eder gibi takılırdı. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Madhu, bir gün buraya tekrar geleceğimi ve bunca büyük bir sırrı birine açacağımı, senin gibi özel biriyle paylaşacağımı düşünmezdim. Aklımdan bile geçmezdi. Ama paylaştım işte Madhu. Madhu, bak seninle paylaştım. Neden mi? Bana bu sabah bir şey sordun hatırla. Seni neden bu kadar çok sevdiğimi sordun. Söyleyeyim Madhu. Seni bu kadar çok seviyorum çünkü sen karşısında bu kadar rahat olduğum ilk ve belki tek insansın da ondan. Arkey yok artık. Rishabh Kundra yok. Yalanlar yok, ihanet yok, rol yapmak hiçbiri yok. Madhu, seni gerçekten çok seviyorum. Dünyada sevebileceğim senden başka ikinci bir kadın yok. Bu öyle bir aşk ve öyle büyük bir tutku ki senden nefret ettiğim zamanlarda bile seni hala seviyordum. Hem nefret edip hem de seviyordum. Canını yakarken bile, o zaman bile sevdim seni. Kolundan tutup evime zorla götürürken bile seviyordum. Sadece hoşlandığımı sanırken meğer sana aşık olmuşum.
Yalan yere seni seviyorum demek senin için hep kolaydı zaten.
Madhu, şu anda babamın stüdyosundayız. Onun bendeki yerini çok iyi biliyorsun. Hala hissedebiliyorum. O şu an burada. Yakınımda ve beni seyrediyor. Onun üstüne yemin ederim, seni sevdiğimi söylediğim anların hiçbirinde seni kandırmaya çalışmıyordum. Bir yalan söylediysem kendime söylemişim. Senden nefret ettiğimi ve intikam almak istediğimi söylerken bile seni sevdim ve seviyorum. İnan senin acın benim de canımı acıttı. Sonra baktım her gün o acıyı yaşıyorum. Biliyorum bu yaşananlara engel olabilirdim ama bir şekilde olamadım işte. Beni affet. Çünkü ben de acı çekmeliydim. Bunu hak etmiştim. Bu bana bir yandan huzur veriyordu. Doğrusunu istersen Madhu, yaşadığım o acıyı bile çok sevdim. Çünkü o acıda sen vardın. Senin adını taşıyordu.
तेरा इश्क ही मेरा जुनून है माही, बेकरारी का है ये करार, बुझ के ना बुझे ये प्यास और रब्बा, जाने ये कैसा है प्यार। दीवाने तेरे दीवाने हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने, हम हैं दीवाने तेरे दीवाने।
Hayır Bayan Padmini.
Sultan, buraya kadar geldim çünkü tek umudum sensin. Son umudum. Senden istediğimi yapmak zorundasın. Sultan biliyorum. Kendini kim bilir ne tuhaf hissediyorsun. Ben nasıl bir anneyim? Öz kızımın evlenmesine engel olman için senden yardım dileniyorum. Başka çarem yok Sultan. Madhu'yu kurtarmak için başka bir seçeneğim yok. Bak Sultan, sana, sana ne kadar güvenirim bilirsin. Biliyorum ki Madhu'yu bir tek sen kurtarırsın. Bunu yapmak zorundasın Sultan.
İnsanların gözünde bütün suçlular birbirinin aynı tabii. Hepsi kalpsiz. Hayatlarında hep suç olmuş. Başka bir şey bilmezler. Ama siz bir de evime gelip sana güveniyorum diyorsunuz. Bana yardım et diyorsunuz. Yapacağım yardımın bir kısmı resmen suç işlemek. Birini kaçırmamı istiyorsunuz. Ve o kendi kızınız.
Sultan, ben seni anlıyorum. Herkes hakkında ne düşünüyor iyi biliyorum. Ama Sultan, seni hem tanıyan hem de anlayan biri olarak bir yakınlığımız var. Bak, bizim bir hukukumuz var. Ve sana ne düşündüğümü söyleyeyim. Toplumda ne kadar tehlikeli bir suçlu olarak tanınıyor olsan da benim gözümde son derece iyi ve cömert birisin. Evet Sultan. Sanırım sana Holi bayramında kanım ısındı. Mahalle halkına zarar gelmesin diye sessiz sedasız orayı terk etmiştin. Sultan beni anla. Kızıma verdiğin değeri gözlerimle gördüm. Ona çok saygı duyduğunu biliyorum. O büyük yıldız Arkey bir villada yaşıyor. Pahalı arabaları, bir sürü pahalı kıyafeti var. Ama kalbi, kalbi öyle ucuz ki. Şimdi oynadığı masum rolüne asla inanmam. Sen bir gangster olabilirsin ama onun yaptıklarını yapmazdın asla. İşte Sultan, işte bu yüzden senden bunu yapmanı istiyorum.
Sizi reddetmekten hoşlanmıyorum. Ama bunu yapmam mümkün değil. Lütfen beni bağışlayın. Madhu'ya büyük saygı duyduğum doğru. Ve ona istemediği bir şeyi asla zorla yaptıracak bir adam değilim ben.
Ama onunla konuşur ve onu ikna etmeye çalışırım.
Konuşmak fayda etmez ki. Ben kaç kere söyledim. Ama o hala beni dinlemeye hazır değil. Hem sana da aynı şeyi söylemiş. Seni dinlemiyor ve asla dinlemeyecek.
Bayan Padmini, ne olursa olsun şansımı tekrar denemek istiyorum.
Peki ya yine ikna olmazsa?
O zaman size söz veriyorum. Arkey ile arasında bir duvar olacak. Ve Arkey o duvarı asla aşamayacak. Ne olursa olsun buna asla izin vermeyeceğim. Size söz Bayan Padmini. Ona hiçbir şey olmasına izin vermem. Bana tamamen güvenin. Sadece bunu istiyorum.
<laughs>
Beni seviyor musun Madhu? Söyle hadi. Madhubala Rishabh Kundra.
Evet. Evet seviyorum. Seni seviyorum.
Madhu seni seviyorum. Her an, her gün, her ay, her yıl, geçen her anımızda sadece ve sadece seni seveceğim Madhu.
Arkey'e zarar vermeye çalışırken kendini de mahvedeceksin. O zaman yaşayabilecek misin?
Madhu, uyuyormuş gibi numara yapma. Sen nasıl anlıyorsan ben de seni hemen anlıyorum işte. Bana öyle bakma. Nazarın değecek yoksa.
Şey oldu aslında, biraz susamıştım da. Evet, su içmeye kalkacaktım. Geliyorum. <gasps>
Madhu? Madhu? Madhu ne yaptın? Dikkat etsene.
Ben hemen yıkayıp geleyim.
Hayır, gerek yok. Gel.
Arkey
Otur hadi. Bekle. Acıyor mu?
çok. İnanamazsın. Anlatacak kelime yok.
Çok derin bir yara gibi görünmüyor. Belki cam derine girmiştir. Bazen küçücük bir cam parçası derine girer ama fark etmeyiz.
Sonra hissederiz. Ama canımız çok yanar tabii. Sen yarayı sarana kadar iş işten geçmiş olur. İyiyim ben.
Madhu? Madhu. Madhu, derin olan tek şey sana olan aşkım biliyorsun. Çok acı verdi. Ve yaranı sarmak için de çok geç kaldım. Söyle Madhu, canını yakan bu değil mi? Aşkım sana çok zarar verdi.
Neden? Benim aşkım neden böyle? Neden senin aşkın gibi zararsız değil? Çünkü senin aşkında ne bencillik var ne inat. Sadece sadakat var. Beni seviyorsun ve kendini benim aşkıma adamışsın sen. Ama benim aşkım sadece inat ve sahiplenmeye dayalı. Benim aşkım neden böyle? Keşke, keşke ben de aşkı senin gibi yaşayabilseydim. Belki,
Belki bugün bambaşka bir yerde olurduk.
belki sana böyle oyun oynamazdım. Seni tutup zorla eve getirmezdim. Belki sen bugün mutlu olurdun. Mutluluğu bulmuş olurduk. Belki böyle olurdu. Madhu, sen beni kendimden bile iyi tanıyorsun. Söyle bana. Neden böyleyim? Söyle Madhu. Bekle, dur bir dakika, dur. Biz, biz bunu daha önce konuşmuştuk.
Sen, sen nesin? Benden ne istiyorsun?
Ben de bilmiyorum. Sen biliyorsundur demiştim. Madhu, stüdyodaki o geceyi hatırla. İkimiz de kendimizden geçmiş sarhoştuk.
Hatırlıyorum. Ama ne yaptığımı bugün bile hala...
Madhu, başta ben de hatırlamıyordum. Artık hatırlıyorum. Sen, sen orada bana bir soru sormuştun. Beni neden, neden kandırdın demiştin. Hatırladın mı? Bana geri dön. Hemen, hemen şimdi bana geri dön.
Eğer özür dilersem sen de beni affeder misin diye sormuştun. Bana geri döner misin diye. Bana orada bunu sormuştun ve ben de cevabımı hatırlıyorum. Hayır. Seni affedemem.
Sonra da bana şey demiştin Madhu.
Sana asla dönmeyeceğim dedim.
Madhu, bak döndün ama. Benim Madhu'm sonunda bana döndü. En sonunda bana döndün işte.
Ben Rishabh Kundra, sana artık karı koca olmadığımızı bildiriyorum.
Madhu, hiçbir yere gidemezsin. Söyle bana, seni durdurmak için ne yapabilirim? Dönmen için, bana dönmen için ne yapabilirim? Sana olan hislerimi tüm dünyanın önünde haykırmamı istemiştin. İstediğim buydu, öyle değil mi?
Seni seviyorum Madhu.
Seni bu güzel güneşli günde neden getirdiğimi merak mı ettin? Bu evi ikimiz için yaptırıyorum. Seni sevmekten bir an bile vazgeçmedim. Hem nefret edip hem seviyordum. Canını yakarken bile, o zaman bile sevdim. Kolundan tutup evime zorla götürürken bile seni seviyordum Madhu. Seni seviyorum Madhu. Madhu.